Merhabalar arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Yarın 20 Haziran Cumartesi Ankara 2. Altılı Ganyan tahmini için karşınızdayım. 1. Altılı Ganyan tahminini vermiştik, yayınladık. Şimdi ikinci Altılı Ganyan tahminini vereceğim. Bu saate kadar çalışmalarımız sonucunda çıkardığım atları size vereceğim arkadaşlar. Sizler kendinize göre değerlendirin. Oyunum orta halli bir ölçek, orta ölçekli bir oyun. Bir tane bankom var, iki tane alternatif bankom var. Sizlerin kendi tuttuğu tekleriniz vardır. Bu teklerin yanında bizim önerdiğimiz atlarla oyununuzu güçlendirip değerlendirebilirsiniz. Ankara'da ikinci altılı ganyan 5. koşu itibariyle başlıyor arkadaşlar. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1500 metre kum maiden bir yarış. Benim burada alternatif bir bankom var. Güçlü sprint ile sonlarda yarışı lehine çevireceğini düşündüğüm 3 numaralı Fast Fantastic alternatif bankom arkadaşlar. 7 numaralı Şahin Bey rakibi, 4 numaralı Karayele sonraki rakibi ve 1 numaralı Asavan 4. atım arkadaşlar. Günün ikinci ayağı 6. koşu itibariyle başlıyor. 4 yaşlı Araplara mahsus 1400 metre kum şartlı 2 bir yarış. Burada arkadaşlar ayrımsız 4 at öneriyorum. İlk atım 4 numaralı Bidanem, sonrasında 6 numaralı Vitara, 7 numaralı Akkaya ve 5 numaralı Hızlı Kuruş deyip altılı ganyanın ikinci ayağından çıkıyorum. Altılı ganyanın 3. ayağı 7. koşu itibariyle başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre çim kısa vade 9 bir yarış arkadaşlar. Burayı da 4 at önereceğim ben arkadaşlar. İlk atım 1 numaralı Akınşah. Ayağına çok seri bir at. Çok da güçlü bir at arkadaşlar. Kesmeyebilir, yarışı bitirebilir. İlk atım 1 numaralı Ardaş'a. Sonrasında 7 numaralı Piror. Sonrasında 5 numaralı King Çaça ve son olarak 2 numaralı Birola deyip altılı ganyanın 3. ayağından çıkıyorum. Altılı ganyanın 4. ayağı 8. koşu itibariyle başlıyor. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1500 metre kum açık grup 3 yarış. Dünya Veteriner Hekimler Günü yarışı arkadaşlar. Burada alternatif bir bankom var. Kalitesine çok inandığım, sondan çok güçlü sprintler atıp yarışı lehine çevirebileceğini düşündüğüm 4 numaralı Grey Ocean benim alternatif bankom. Rakip olarak ilk rakibi 6 numaralı Lozan, sonrasında 7 numaralı Royal Avşar ve son olarak 5 numaralı Headman deyip günün 4. ayağından çıkıyorum. Günün 5. ayağı 9. koşu itibariyle başlıyor. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre çim. Burada kendisine rakip olabilecek atların 200 günden fazladır koşmuyor olmasından dolayı kendisinin de galoplarında çok hazır olduğunu düşündüğüm ve bu mesafeyi çok iyi koşan 1 numaralı Man of Fire benim alternatif bankom. Benim alternatif değil bankom arkadaşlar. 1 numaralı Man of Fire bankom. Yarın AGF'de büyük ihtimalle %65 %70'leri bulabilir ki %65'in altına düşmeyeceğini düşünüyorum ben. Bu rakip formsuz aralı rakiplerinin yanında bu AGF çıkması da çok normal. Yarın günün sığınılacak limanı olur. Bana göre de yarışı kazanma ihtimali çok yüksek. Fakat burada ikili oynayan, bahis oynayacak olan arkadaşlarımız için Önereceğim çok ciddi bir at var. Hatta geniş oynayan arkadaşlarımız, buraya at yazmak isteyen arkadaşlarımız için önereceğim çok ciddi bir at var. Uzun bir aradan sonra Ankara'da bir yarış koşup iz bırakanın kazandığı Kuzey Kafkasyalı'nın ikinci olduğu yarışın üçüncüsü 8 numaralı My Perfection. Buraya at yazmak isteyen arkadaşlarımız muhakkak bu atı bulundursunlar oyunlarında. Bahis oynayacak, ikili oynayacak arkadaşlarımız değerlendirsinler diyor. Günün 6. ayağına geçiyorum. Günün son koşusu, kapanış koşusu 10. koşu itibariyle başlıyor. 4 yukarı Araplara mahsus 1200 metre çim bir yarış. Burada arkadaşlar ben sıralama vereceğim. İlk atım 2 numaralı Turbocu. Sonrasında 4 numaralı Spartaküs. Sonrasında 11 numaralı <coughs> Çakır Ali. Çakır Ali'nin çimi çok eksik ama arkadaşlar bu at yarın üzerine kendi stiline uygun çok sert bir jokey bulan Sermet Erkuş'u da bulmuş. Yarın günün tatlı bir sürprizine imza atabilir. Sonrasında 6 numaralı Güzel Çocuk, 9 numaralı Berkuk ve son olarak 5 numaralı Asil Rüzgar deyip altılı ganyan tahminimi bitiriyorum. Altılı ganyan tahmini bitirdikten sonra kısa bir özet yapmak istiyorum. Birinci ayakta 3 numaralı Fast Fantastic alternatif bankomuz, rakipler 7 numaralı Şahin Bey, 4 numaralı Karayele, 1 numaralı Asavan. Altılı ganyanın ikinci ay ayrımsız 4 at, 3, 4 numaralı Bir Tanem, 6 numaralı Vitara, 7 numaralı Akkaya ve son olarak 5 numaralı Hızlı Kuruş. Günün 3. aya 4 at ayrımsız 1 numaralı Ardaşah, 7 numaralı Prior, 5 numaralı King Çaça, 2 numaralı Birola. Günün 4. ayında 4 numaralı Grey Ocean alternatif bankomuz, rakipleri 6 numaralı Lozan, 7 numaralı Royal Avşar, 5 numaralı Headman. Günün 5. ayında Man of Fire Banko. Buraya at yazmak isteyen, geniş oynamak isteyen arkadaşlarımız, sürpriz arayan arkadaşlarımıza önereceğim bir at var. 8 numaralı My Perfection. At yazan arkadaşlarımız bu atı ihmal etmesinler. Yarın güzel bir sürprizle burayı da kazanabilir. Man of Fire'ın eksik koşmasıyla kendine büyük bir şans yaratabilir. Günün son ayağında kapanış koşusunda ilk atım 2 numaralı Turbocu, sonrasında 4 numaralı Spartaküs, sonrasında 11 numaralı Çakır Ali, sonrasında <clears throat> 9 numaralı Berkuk, 6 numaralı Güzel Çocuk ve 5 numaralı Asil Rüzgar deyip altılı ganyan tahminimi bitiriyorum. Arkadaşlar yayınımıza son vermeden önce yayınımıza like atarsanız, beğeni yaparsanız memnun olurum. Bu çünkü YouTube'da ön sayfalara çıkmamızı sağlıyor ve bizi görmeyen arkadaşlarımızın, bizi bilmeyen arkadaşlarımızın bizi takip etmesine sebep olur. O yüzden dolayı desteklerinizi esirgememenizi, desteklerinizin devamını bekliyorum. Bizi izleyen arkadaşlarımız, abone olmayan arkadaşlarımızın da kanalıma abone olması, abone olmalarını da rica ediyorum. Şimdiden yarın herkese güzel bir hafta sonu geçirmelerini diliyor, temenni ediyor.
Altılı Ganyan'da da hepinizin şansının açık olmasını, atların ayaklarını düz basmasını ve şansın sizden yana olmasını temenni ediyorum. Hayırlı akşamlar, hoşça kalın, esenlikle kalın arkadaşlar.